Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mis gibi portakal kokulu bir çikolatalı tart yapacağım. Malzemelerimiz: keki için iki yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağından bir parmak eksik toz şeker, iki yemek kaşığı kakao, iki buçuk çay bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir portakal kabuğu rendesi. Islatmak için bir su bardağı süt. Kreması için iki paket bitter çikolata, bir paket sıvı krema, bir tatlı kaşığı portakal kabuğu rendesi. Üzeri için de beyaz çikolata kullanacağım. Öncelikle kekimizle başlayalım. iki yumurta ve toz şekeri köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Daha sonra süt, sıvı yağ, kakao, un, kabartma tozu, vanilya ve portakal kabuğu rendesini de ekleyip tekrar çırpalım. Evet, hamurumuz hazır. Tart kalıbımızı yağlayalım ve kek hamurumuzu kalıbımıza dökelim. Kalıbımızı kekin her tarafı eşit olsun diye sallayalım ve fırınımıza gönderelim. Kekimiz pişerken üstünün çikolatasını hazırlayalım. Öncelikle tencereye bir paket sıvı kremayı dökelim ve ısıtalım. Kremamız ısınınca, böyle kenarlarında baloncuk olunca çikolatamızı ekleyelim ve eriyinceye kadar karıştıralım.
Çikolata eriyince bir tatlı kaşığı portakal rendesini de ekleyip tekrar karıştırıp buzdolabına koyalım. Kekimiz pişince ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir bardak sütle ıslatalım. Kekimiz sütünü çekip çikolatamız da yoğun bir kıvam alınca çikolatamızı kekimizin üzerine dökelim ve yayalım. Üzerine erittiğimiz beyaz çikolatayı da gezdirip şekil verelim ve buzdolabına kaldıralım. Bol çikolatalı ve portakallı tartımız hazır. bir iki saat sonra da servis edebiliriz. Afiyet olsun.